Merhaba, Doktor Özge Aydın, kanalıma hoş geldiniz. İstenmeyen dolgular geri alınabilir mi? Bazen yapılan dolgular fazla şişliğe, asimetriye, istenmeyen görüntülere neden olabilir veya biz sevmeyebiliriz. Bu durumda yapılan dolgu nasıl geri alınır? Genellikle günümüzde tercih edilen dolgular hyaluronik asit dolgulardır. Yani hyaluronik asit dediğim şey nedir? Hepinizin bildiği gibi hyaluronik asit bizim vücudumuzda vardır ve e, bu bizim cildimizin nemini, esnekliğini sağlar. E, bu e, şey e, maddeyle yapılan e, jel kıvamında dolgulara biz hyaluronik asitli dolgular diyoruz. Ve vücudumuzda doğal olarak bulunan bir madde, yani hyaluronik asit, her gün yıkılır, yeniden yapılır. Çok uzun ömürlü değildir. Birçok yerde bulunur. Gözümüzde, işte eklemimizde bir polisakkarit uzun zincirli şeker yapısında bir e, moleküldür. Suyu çok sever, nem tutar e, ve e, vücudumuzda sık sık, yani hızlı bir şekilde yapılır, yıkılır. Ve vücudumuzda bir de hyaluronidaz denilen bir enzim vardır. Yıkımını da işte bu enzim sağlar. Yani hyaluronik asiti hyaluronidaz yıkar. Peki normal dolguyla vücudumuzdaki hyaluronik asit arasındaki fark nedir? Normal dolguda öyle moleküler değişiklikler yapıyorlar ki cross-link dediğimiz bir e, şey ekleniyor, e, zincir ekleniyor ve bu e, bizim vücudumuzdaki hyaluronidaz'a karşı biraz daha direnci artırıyor. Yani bizim hyaluronidazımız bu dolgudaki hyaluronik asiti çok fazla yıkamıyor. O nedenle uzun etkili oluyor. Peki bu hyaluronidaz en çok nerede bulunur biliyor musunuz? İlginç olan şey testis dokusunda bulunur. Yani spermlerde bulunur. Neden? Çünkü spermler ovumu döllerken, yani yumurtayı döllerken o yumurtanın zarını delmek zorundadır. Nasıl delecek? Hyaluronidazla deler. Yani o enzimle deler. O şekilde yumurtayı döller. Bu nedenle testis dokusunda bulunan bu hyaluronidazın fazla olması sebebiyle e, laboratuvarda da e, farmakolojide de nereden elde ediliyor? Hyaluronidaz testis dokusundan elde ediliyor. Kimlerin? İşte koyunun, işte ineğin e, dokularından elde ediliyor. Ve bunlarla biz mevcut olan ya da istemediğimiz doku, şey, dolguları eritebiliyoruz. Peki biz estetik tıpta hyaluronidazın hangi durumlarda kullanıyoruz? Mesela doğru olmayan noktalara dolgu yapıldığında, örneğin yanağa bir dolgu yapıldı ama çok aşağıda kaldı, hoş durmadı ya da çok yukarıda kaldı, hoş durmadı. Bunu eritmek için yapabiliriz. Bunun dışında eğer enjeksiyonlar, yani dolgu enjeksiyonları eğer yüzeyel yapılırsa, Özellikle göz altındaki bazı enjeksiyonlarda yüzeyel yapıldığında burada grimsi morumsu bir renk oluşur. Tyndall efekt diyoruz biz buna estetik tıpta. Bu da tabii hoş olmayan bir görüntüye sebep oluyor. Yani bu yüzeyel yapılan dolguların görüntüsü hoş olmayabilir. Bu nedenle de hyaluronidaz kullanıyoruz bu dolguları eritmek için. Evet, ne yapıyoruz? Eritiyoruz. Sonra tekrar uygulama yapıyoruz. Bunun dışında hangi e, durumlarda kullanıyoruz? Mesela dolgu yapıldı, enfekte oldu. Önce dolguyu eritiyoruz, sonra antibiyotik veriyoruz. Çok nadiren e, dolgu yapıldığında e, damara denk gelirse ki bu çok tehlikeli bir e, komplikasyondur. Yani dolgunun en sevmediğimiz, en çok e, karşılaşmak istemediğimiz komplikasyonudur. Damar içine e, denk gelmesi dolgu yapılırken. Ki bu işte çeşitli tekniklerle, işte kanül kullanarak vesaire gibi e, özel e, yöntemlerle e, çok uzak durduğumuz bir komplikasyondur. Çok nadiren olur. Böyle bir durumda da muhakkak elimizde hyaluronidazın olması gerekir ki hemen o anda dolaşımı bozacak olan dolgunun hemen eritilmesini sağlayabilelim. Bazen de asimetriler olabilir dolgu uygulamalarında. Bazen de e, böyle e, nohut tanesi gibi ele sert gelebilir ki bunlara granülom da deniyor. Fakat bunu e, granülomu e, şeyle karıştırmayalım, ödemle karıştırmayalım. Dolgunun yapıldığından hemen kısa bir süre, bir süre sonra olan hafif sertlikler normal olabilir. Bunlar daha çok ödemi gösterir. Yani e, orada dokuda e, bir ödem oluşmuştur. E, doku onu dağıtamamıştır. Hafif bir sertlik oluşabilir. Bunun granülomla alakası yoktur. Granülom dediğim şey işte o sert yapılar böyle aylar sonra bile e, oluşabiliyor. Bunları eritmede de yine hyaluronidaz kullanıyoruz. Ama hyaluronidazı kullanırken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Alerji riski vardır. Çok çok nadir de olsa, ben şimdiye kadar hiç görmedim, bu kadar senedir yapıyorum. Çok çok nadir de olsa e, hyaluronidazda bir e, alerji riski vardır. Bu alerji riskini e, nasıl e, kontrol altında tutabiliriz? Mesela ön koldan küçücük bir e, uygulamayla, cilt altına yapılan bir uygulamayla hani alerji olup olmadığını test edebiliriz. Alerjisi bazen çok ciddi olabiliyor. Yani e, solunumu durduracak veya işte e, anafilaktik alerji dediğimiz çok ciddi hayatı tehlike, e, tehlikeye sokabilecek alerjiler olabiliyor. Böyle durumlarda mutlaka kliniğimizde aynı zamanda adrenalin de bulundurmalıyız.
O zaman dolgu yaptığımızda kliniğimizde bir, hyaluronidaz bulunduracağız, iki, adrenalin bulunduracağız. Tabii ki bu anlattıklarım çok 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 nadir görülen şeylerdir ama biz gene de her zaman önlemimizi almamız gerekiyor. En güzeli ne? En güzeli dolguyu küçük küçük yapmak. Yani çok fazla birdenbire herhangi bir etkiyi birdenbire ortaya çıkartmak yerine küçük küçük dokunuşlarla devam etmek. Bunun için de her zaman bu tip tedavilerde sabırlı olmak çok çok önemlidir. Tedbiri elden bırakmamalıyız. Bir başka merak edilen konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.